Peki bu dakikadan sonra alınacak en acil önlem ne? Bilimsel bir alternatif neyse ki gündeme geldi. İstanbullu'nun B planı işte bu. Elimde tuttuğum şey bir bez parçası gibi duruyor baktığınız yerden muhtemelen ama değil. Dokusu daha yumuşak, yumuşacık bir dokusu var. Daha çok böyle saç telini andıran bir dokusu var. Ancak bu bir karbon elyaf. Çok kabaca anlatmak gerekirse demir ipinden dokunmuş bir kumaş diyebiliriz. Üstüne alçı ya da reçine sürülünce demir gibi oluyor. Bu da üstüne reçine sürülmüş hali çok daha katı. Kolonu ayakta tutuyor. En kritik sorular da belli. Nasıl yapılıyor? Her binaya uygulanabilir mi? Maliyeti nedir? İşte yanıtlar.
Demirin ham maddesinden karbon olarak üretilen iplik malzemesi.
Her ne kadar işe yarasa da mucize beklemek de doğru değil.
Çift kat yaptığımız var. Bu tamamıyla bina performans analizi yapılıp mühendis arkadaşların çıkarttığı rapor ve beton dayanımına göre ona göre bir kat veyahut da epoksi oranı ona göre belirleniyor.
En önemli avantajlarından biri de uygulama sırasında binanın tahliye edilmesi gerekmiyor.
Bu malzemenin en büyük avantajı şu: diğer geleneksel e, güçlendirme işlemlerine göre daha kolay uygulanabilirliği var.
Ve en kritik soru, maliyeti ne kadar?
Diğer yöntemlere göre çok bir maliyet farkı yok. Bir tane kolonun tek başına e, güçlendirilmesi yaklaşık altı yedi bin lira gibi bir maliyet.
Yine de yöntemin işe yarayabilmesi için uygulanacak betonun belirli bir kalitede olması gerekiyor. Yani karbon fiber ağır hasarlı ya da yıkılmak üzere olan binalarda